Sevgili seyirciler, Denizli Metropol atılım ve yatırımlarını sürdürüyor. Evet, Denizli Metropol ailesine bugün yeni bir canlı yayın aracı kazandırıldı. Ve Denizli Metropol canlı yayın aracı konusunda da Toyota'yı tercih etti. Şimdi bununla ilgili görüşler alacağız. İlk olarak yanımızda Denizli Metropol kurucusu Arif Zor var. Evet, Toyota'yı tercih ettiniz. Evet. Neler söylersiniz?
Evet Murat Acar, Denizli Metropol bildiğiniz gibi yirmi Temmuz'da birinci yılını kutluyor. Bu birinci yılında ise az önce senin de bahsettiğin gibi yatırımlarını devam ettiriyor. Daha önce biliyorsunuz ilk siteyi kurduğumuzda geniş kaplam, kapsamlı bir site olacağını, haber portalı olacağını söylemiştik. Bugün de baktığımız zaman da daha sonra cihaz yatırımları yaptık, canlı yayın yatırımları yaptık ve birinci yılımızda ise şu anda canlı yayın aracımızda bünyemize kattık. Bundan sonra canlı yayın prodüksiyon cihazlarımızda bu Toyota ile birlikte, Toyota'nın yeni markası ile birlikte taşıyacağız. Deniz halkına, Türkiye'ye, dünyaya hizmet etmek için varız. Bundan sonra Denizli Metropol tabii ki yatırımlarına devam edecek Murat Acar. Sen de çok iyi biliyorsun. Eylül ayında yeni bir projemiz daha var, yeni bir şeyimiz daha var. Ee, onları da e, tabii ki katacağız. E, ekipler burada, en iyiler burada diyoruz. E, kadronun en iyisi burada. E, Mustafa abimiz olsun, sen olsun, Fedai Oruç Bey, Soner Bey, e, Furkan Bey, e, baktığımız zaman e, Ahmet Bey, e, Zehra Hanım hepsi buradalar. Ceylan Hanım da buradalar. E, toplam e, geniş bir kadroya sahibiz. Yatırımlarımız devam edecek diyoruz. Canlı yayın aracımız Denizli'ye, e, Denizli sanayisine, deniz ekonomisine, e, iş dünyasına hayırlı olsun diyoruz.
Sevgili seyirciler, şimdi de Toyota Plaza Yarımca Genel Müdürü Ali Dülger'le birlikteyiz. Evet, canlı yayın aracı konusunda Denizli Metropol e, Toyota'yı tercih etti. Siz neler söylersiniz?
Öncelikle e, Arif Zor ve e, Denizli Metropol ekibine hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız iyi günlerde kullanmasını dilerim. E, en iyiler burada sloganıyla yola çıkan e, Denizli Metropol demiştik ki Arif Bey, bir tane eksiğiniz var. E, en iyiler madem ki burada canlı yayın aracı lazım diye görüşmemiz vardı. Dedim ki en iyiler buradaysa bir eksiğiniz var, o da ProAce City aracımız. Çünkü e, Toyota Professional'la birlikte ProAce City'de e, ticari aracı ve ticaret hayatına bir bambaşka bir dünya geldi. Konfor, geniş e, hacim, efendime söyleyeyim yerden yüksek olması, sığ görünümlü bir ticari oldu. Bunun için e, bizi tercih ettiği için de teşekkür ederiz ve e, tekrardan iyi günlerde kullanmanızı dilerim.
Evet, Denizli Metropol e, araç olarak, e, canlı yayın aracı olarak evet Toyota'yı seçti ve e, aracın sigortalanması da e, Yar Sigorta tarafından gerçekleştirildi. Ve şimdi de Yar Sigorta Müdürü Sayın Ebru Tolun'la birlikteyiz. Siz neler söylersiniz?
Denizli Metropol'e öncelikle yeni aracı hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansın. Tüm ekibine de hayırlı olsun. Ee, yine Denizli Metropol ve Arif Zor yine Yar Sigorta'yı seçtiği için teşekkür ediyoruz. Aracı Toyota kasko olarak kaskolandı ve tüm ekipmanları ve cihazları da kaskolanmış oldu. Güzel günlerde kullansın. Kazasız günler diliyoruz.